Herkese günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi fillerin yanına gidiyoruz.
Bugün Tayland'daki son günümüz. Phuket'teyiz. Çok üzgünüm. Hiç dönmek istemiyorum.
Her zaman olduğu gibi sabah saatlerinde yine seven eleven kurtarıcımız oldu.
Böyle içinde otlu bir şey var. Böyle sosisli, böyle milföyden bir şey. Tost.
Çok pratik seven eleven'dan yemek yemek. beş dakikaya tostunuz hazır oluyor. Dondurulmuş bir şekilde konuyor buzluğa. Tost makinesine atlıyor. Yaklaşık beş dakikada hazır oluyor. Çok avantajlı bir şey eğer aceleniz varsa. Kesinlikle bence Türkiye'de de olması gereken bir uygulama.
Köy gibi bir yere geldik şu an.
Ezer geçer lan insanı. Çok büyükler lan, ben bunları nasıl seveceğim? Bana diyorlar ki şimdi bunu yıka. Bununla aynı havuza gir. İhtimal yok. İhtimal dahilinde değil yani.
And for you, first step, we will go feeding banana. If you go feed banana, we have banana down there.
Okay.
Uh, when you get feeding them, not open the skin. Uh, they can eat the whole thing uh, from banana. And that's one inside, they live alone. Uh, that's a new one. Live in here maybe one week. That's one named Yu Yi.
Yuyi.
Ah, that's one. Yu Yi, twenty-eight years. And we have two more inside there. Uh, that's one they named Kai Muk. Kai Muk young lady around eighteen years, uh, like a teenager. And we have Kel. Kel, that's one maybe thirty-six years.
thirty-six.
Ah, thirty-six years. And total all we have eight. But every day we stand by like a three, four, five like that because someone cannot live together. They're fighting.
Ah.
Ah, everyone friendly inside there. But this one not too much because this is a new one.
Ah. Okay.
Ah, like uh, in Thailand, in Thailand, but uh, from the company.
Where did you came? I'm in Thailand. Ah.
Some fun uh, from company for riding elephant, someone elephant show like that.
Uh-huh.
Not the same. Uh, why?
Ah.
Uh, like uh, that's one they're not too much friendly. If you want to touch, to hug them, take a good picture about the two elephant, that's one better.
Okay.
Inside here, uh, careful them little bit. If they show them like this, that means they not be okay, not friendly.
Ah.
Ah.
If they flip the ear, that means they okay with you. Uh, like that you can touch, you can get too close them.
Um, oh. Okay.
Ah, and when you feed banana, not joking. Uh, not joking, like uh, you give banana like this, show them, and oh no, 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 this side, this side, oh this side, this side. That's not good. They think you play with them when they play back.
Ah.
Okay.
Take the trunk to hit you. And if you want to touch on the face, the ear and body beside, not behind.
Aa, okay.
Uh, behind they have the tail. They have the tail to spin you, and they cannot to look you from behind.
Aa.
Are you ready? We will go down there to feed
Yes! Hazırız. Hadi gidelim.
Hazır mıyız?
banana.
Arkadaşlar şimdi solda gördüğünüz şuradaki fil yeni gelmiş.
Ah, yeah.
Daha henüz çok arkadaş yanlısı değilmiş. Şurada gördüğünüz iki arkadaşsa bugün bizim muhatap olacağımız filler.
Ben gidiyorum. Ben seni yerim. Baksana.
Bu da fillerin samanlarını götürüyor.
เฮ้ย ใส่น้ำไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่ ไอ้เหี้ยคุณตาเดินมามึงว่า มันลงจากรถใช่ไหม อ่าน มหลุด แล้ว
Ne yapıyor şu?
O bir şeyler yapıyor. Gel buraya gel. Burcu gel, o delirdi.
Ya saçmalama, ne yapacak oradan bana?
La o çit çit mi ona?
Okay, you can come.
Burcu git bakayım.
Önce ben mi?
Uh, when you feed banana, just give them one by one and show this.
Önce sen, ben seni çekeceğim. One by one.
They will take turn and press me eating. Ah, then you can take your time นะครับ one by one at a time. This one they, they name Kel. This one they name Kel, thirty-six years old นะครับ That's one young lady ไข่มุก uh, eight, uh, eight, uh, eight, uh, eighteen years.
Okay.
And that's one new one นะครับ That's a Yuji. Ah, Yuji twenty-nine years.
<laughs> Elimi şey yaptı, pislik. Gel.
Bana hiç vermedi.
Arkadaşlar, elim çok fena sümük gibi oldu ya. Burcu sen bayağı alıştın ha.
Evet. Aşkım kan çekiyor.
Bak bana dokunmasan daha iyi aslında. Sen ne tatlı bir şeysin lan öyle.
Bak yandaki de istiyor, ona da ver. Ama bu sırada diğerini de ihmal etme, bak geldi. Heh.
Sana da veririm, sana da veririm. Hepinize veririm.
Batu abiniz size muz ısmarlıyor arkadaşlar.
Al.
Bugün Batu abinizdensiniz.
Al Johnny. Al Johnny sen de. Bitti bende, başka yok.
Biraz da sana verelim, gel. Gel bak.
Aferin sana. Aferin. Ama onu da alamadın anneciğim.
Bende yok kanka.
Al bakalım. Bak bak bu ikişer ikişer götürüyor ha.
Kulaklara baksana nasıl sallıyorlar. Bu arada kulaklarını salladıklarında mutlular demekmiş. Fakat
Ama dimdik yana, yana açtıklarında bir sorun var demektir. Bak bak. <laughs> Abi bu, bu çok iyi ya. Bu çok obur var ya.
evet arkadaşlar, birazdan bu havuzda filleri yıkayacağız. Fil geliyor. Şimdi iki fili de dışarı çıkartacaklar. Aralarına gireceğiz, seveceğiz falan filan. Ben korkuyorum. Açık konuşmak gerekirse ben korkuyorum arkadaşlar.
Yeah, yeah.
Tamam yeter.
Beautiful.
Okay?
Yeah.
<laughs> Hangisine şey yapacağım?
Yeah, we can touch one. Ah, one, two, three. Ah, good job.
İstemiyorum.
Yeah.
<laughs> Şu an istemiyorum.
Stand behind นะ
Okay.
Arka tarafına geçme diyor.
อะไรครับได้น้ำฟิวส
Hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
And
Tamam.
มาว้าว
Okey.
What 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 was the name?
<laughs>
ไข่มุก
ไข่มุก
Kaymuk.
Yeah.
ไอ้ จ้าก่อน Thank you.
จ้าก่อนดิ
เออ
<laughs> Görüşürüz. El sallıyor. Gördünüz. Fazla söze gerek yok. Fillerle fotoğrafımızı çekildik. Sevdik. Birazdan da yıkayacağız. Ne düşünüyorsun?
Çok güzeller. Gerçekten hep böyle bir fille yakın temas kurmak istiyordum aslında. İnanılmaz tatlılar. Tabii ki daha yeni tanıştığımız için zaman zaman biraz bizden de tedirgin oluyorlar. Biz de tedirgin ediyorlar açıkçası. Ama Batu başta çok önyargılıydı. O bile alıştı. Bence gerçekten çok güzel bir his. Ve çok tatlılar.
Arkadaşlar bildiğiniz sarıldık ya file. Hatta sarılmayı bırak, birazdan fille birlikte aynı havuza gireceğiz biz. Fili evcilleştirmişler. Ve öndeki adam şu arkadaş ne derse onu yapıyor. Bana doğru gelme de sen yine de. Sen yine bana doğru gelme de kanka.
Can spray them first.
Okay.
One day they eat around three hundred kilograms.
Oh.
Maximum for five hundred kilo. From the, not just the banana, like uh, you feeding them, yes, but they eat everything.
Wow.
Not meat, uh, like a vegetarian. Like uh, the tree, the leaves like this, the root or the barks of the tree. They can eat also. But they like sweet.
Wow.
Uh, and water one day drink around one hundred fifty liters. Uh, drinking. But for one trunk, fifty liters up.
Wow. Lady, you can take the pipe. Uh, follow me, follow me. Maybe you can spray in the trunk them first. Ah, they, they want to drink maybe. Ah, that's not no. Everywhere นะ everywhere you can spray. สงสัยก็เสร็จผมสิครับ มองลายสักสวย เออ หุ่นดีหน่อย Yeah. Like a clean your car. <laughs> Wash your car. สำเนียงเที่ยมากเหมือนไหมเหมือน
Şimdi fille havuza girmeye gidiyoruz. Fili havuza alıyorlar. Birazdan biz de aynı havuza girip fili yıkayacağız. Biraz önce uzaktayken kendini yıkıyordu hortumuyla. Şimdi geldim yıkamamaya başladı. Bizi mi koparıyorsun anlamadım ki. Fili resmen evcil hayvan gibi eğitmişler. Adam gel diyor, gidiyor fil. Bak önümüzde resmen yürüyor fil şu an.
Saatler olsun bebek.
Ayakkabılarımızı çıkarttık. Giriyoruz. Hayatımızda ilk defa bir fille havuza gireceğiz. Çok heyecanlıyım.
พี่จะมาอีกได้ไหมสักก้าวหนึ่งเดี๋ยวมาแถวๆนี้
Arkadaşlar gerçekten bir fille aynı havuza girmek inanılmaz bir his, inanılmaz bir tecrübe. O. Arada bir böyle atarlanıyor ama korkutuyor bizi. Yürüme kardeşim, yürüme çok.
Adrenalin had safhada.
Başta geldiğimizde çok korktuk fakat şu anda o heyecanı ve stresi attık üzerimizden. Şu anda gayet güzel.
Ama bence birazdan çıkabiliriz.
Bence de çok zaten uzun kalmaya gerek yok.
Evet.
Please take my photo.
Bu arada buradaki filleri doğada hastalıklı bir şekilde almışlar. Yani hayvan bir şekilde zarar görmüş, yaralanmış. E, insanlar da bulup onu kurtarmış ve buraya getirmişler. Bakımlarını yapmışlar. Daha sonrasında da burası onların evi olmuş. Ve insanlar da e, ziyarete geliyorlar. Bir şekilde bunu turizme çevirmişler ve para kazanıyorlar. Aslında başta yaptıkları şey güzeldi. Şu anda yaptıkları şey konusunda şöyle bir düşüncem var. Bence evet, doğal alanlarında değil hayvanlar ama yine de burada iyi bakıldıklarını düşünüyorum. Çünkü yeteri kadar beslenme şansı var. Üstümüzü değiştirdik. Şimdi rotamızı başka bir yere kıracağız. Hala fillerin oradayız. Henüz çıkmadık.
Öncelikle böyle bir tura gelmek istiyorsanız kesinlikle tam gününüzü ayırmanıza gerek yok. Nacizane tavsiyemiz, çünkü biz yarım günlük bir tur satın aldık. İçinde besleme ve banyo kısmı vardı. Yani filleri besliyorsunuz, e, sonrasında da fillerle beraber banyo yapıyorsunuz. İki saat falan sürdü. O da hani böyle bayağı bir fotoğraf video çekile çekile yani. Kesinlikle bence daha fazla para verip tam gün tur almanıza gerek yok. Sonrasında kuru kıyafet getirmeniz gerekiyor yanınıza. Eğer fillerle birlikte yüzecekseniz mayo ile birlikte ya da bikininizle birlikte giriyorsunuz.
Burcu, fiyat performans olarak bu etkinliğe puanın kaç?
on üzerinden dokuz veriyorum.
Ben de sekiz veriyorum. Arkadaşlar gerçekten tam zamanında gelmişiz. Sabah biraz erken geldik ama iyi oldu. Çünkü şu anda manzaranız bu şekilde. Çinli istilası. Şimdi ayrıldık ve servise girdik. <laughs> Servisin çocuğu.
สวัสดีครับ ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
Hello, say hi.
Say hi.
Say hi hi
<laughs>
Oh, good boy.
สวัส ดีครับก่อน
Good girl.
Boy lan, ne gör?
Kalpi şey var. <laughs> Çok komik. E, bayağı iyi eğlendin ha.
Fish. Fish.
No, it's elephant. It's not fish.
Bu ne? Bu ne?
Evet, çocuk yavaş yavaş vuruyor. <laughs>
<laughs> Baksana Spider-Man gibi. <laughs> Hoppa. Gel.
Gel. Ya ben seni yerim. Say hi. Hi. <laughs> Çok keyifli bir yolculuk oluyor bak. Hi. Düşeceksin.
Hey, bye bye.
Nereye gidiyorsun?
Ay, çok sevdim seni. Yolculuk boyunca alışmış sana.
Gitme, gitme. No, no.
บายบายก่อนเลย
You can get out of the taxi.
ไปบายบายก่อนเลย Let's go.
Let's go.